Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Batuhan ile Brawl Stars maçı atacağız. Şimdi kanala onun linkini atıyorum. Lütfen onun kanalına da abone olun. Benimkine de abone olun. Şimdi seçeceğimiz karakter tabii ki de Stu. Arkadaşım Stu'ya bayılıyor ve çok iyi. O yüzden Stu'yu seçeceğiz. Ama Stu nerede? Heh, buldum. Ve şimdi hazır vereceğiz. Batuhan hazır verdi şimdi. Ka- açıklamaya linki bırakıyorum. Onun kanalına abone olun lütfen. Bana da abone olun tabi. Şimdi başlıyoruz. Bakalım kim yenecek. Hop. Hop. Ve şu an ikimiz de birbirimizle öldük. Ya şaka yapıyorsun. Ya şaka yapıyor bu. Golü atacak. Attı. Tamam. Tamam, sakin. Lütfen sakin olun. Şimdi onu bitirdim. Hoppa. Ve gol oldu. Gol, gol, gol. Şimdi onu tekrardan yendik. Şun. Hop. Ve öldü. Bir. Ve devam ediyoruz. Hop. Beni şakalamaya çalıştı ama şakalayamadı.
Ve gol! Gol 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 gol. Gol yedirdik ve <sighs> şimdi chat'e bakalım ne yapmış? Ne yazmış? Tamam. Tamam, ne yazdı yanlış göremedim yani. Bir daha, tamam, bir daha yapalım. Ne yazacak acaba? Çünkü hala yazıyordu. Cevap vermedi. Ben başlıyorum. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Hazır ver. Acaba ne yazdı? Sonra hepsini birlikte paylaş ama ikisini de ya yan yana. Tamam. Yaparım. İlk önce sen bir başla, sonra yapalım. Evet. Evet. Şu an yenmeyi be çalıştı ama yendi. Evet yendi. Evet haklı haklı yendi. Ama şimdi ben öldürdüm onu. Hop. Öldürdük. Gol gol. Boz boz. Mila boz. mister Camp. Sanırım Batuhan ağlayacak gibi diyecektim de. Hayır hayır hayır. Benim mallığım var. Tamam tamam. Şimdi sakin. sekiz tur daha atacağız ama karakterler değişecek. Karakterler. Evet şimdi Evet arkadaşlar, şimdi ee, farklı karakterler seçeceğiz. Şimdi geçelim. Ne seçelim acaba? Kenji seçelim mi? Kenji seçelim bence. Ve başlayalım. Neyse, yenilmiş de olabiliriz, yenmemiş de olabiliriz. Şimdi yendik onu, yen. Yeniyoruz. Yeniyoruz, yeniyoruz, yeniyoruz. Yeniyoruz, yeniyoruz diyecektim de yeniliyoruz ya. Tamam, kaybettik. Başka karakter seçelim. Sence ne seçelim? Yorumlara yazın bir dahaki videoda. Bence Surge seçelim yani. Lütfen Toxic yine seçmiş olmasın. Ya yine mi? Evet arkadaşlar, onuncu dakikada bitmek üzere olacak. Yani Surge. Tamam. Sakin olun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, videomuz bir dakika kaldı. Yani o yüzden kapatmak zorundayız. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bir sonraki bir sonraki videoda hangisini seçelim? Yorumlara yazın. Hadi bay bay.